Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zurup diye bir şey, oyun oynuyoruz. Bu ne alaka deseniz bir YouTuber'ın yaptığı bir oyun. Evet, yanlış duymadınız. Z Suat. Z Suat, bak karakterimiz bu. Z Suat. Z Suat yazın internete çıkıyor zaten Teneke Kafalar diye. Kanalın ismi Teneke Kafalar diye biliyorum. Şey adını söyleyeyim. Ee, adam bir de lakabı da Z Suat mı neydi işte, Z Suat. Z Suat yazsanız zaten çıkıyor. Size Google'dan göstereyim <laughs> nasıl yazıyor. Bu da onun yaptığı bir oyun. Bir tane daha oyununu yaparız belki. YouTuber'ların yaptığı oyunları diye bir seri yapmayı düşünüyorum. Şu an Teneke Kafaların ikisini oynuyoruz. <laughs> Bahane uydurmaları güzel yapmış. Şu güzel yan git böyle şey olmuyor yani, olduğunu sadece zıplamak yok böyle. Yana gidip şöyle yapabilirsin, kaçabiliyorsun. Red Zone diye bir şey de var oyunda. Güzel ya. Ama gençler bu kaç sene önceydi bilmenizi tahmin etmeniz gibi. Hani internette olmayacağı hani şey oynuyorsunuz ya, adını söyle. Eee hani böyle dinozor oyunu var. Onun gibi bir şey. Yani onun sanki daha güzel efektli olan. Ama şey, bir de görüyorsunuz ki zaten piksel piksel, bakın karelerle. Abi oyun kalitesiz diye söylersen de haklı ne diyelim. E zaten yani sen onu yapmaya çalışsan zaten yapamazsın büyük ihtimalle. Çünkü öyle oh oyunlar yapayım amma da kolaymış demek yok. Yazılacaksın, şeyini yapacaksın, grafiğini yapacaksın, karakterini yapacaksın. Say say bitmez. Çok iş var gençler. O yüzden oyun yapmayı düşünenler tekrar bir düşünsünler. Bu konularda usta olanlara da bir şey demem. Bu, bu adamın Z Suat'ın iki tane oyunu var. Ee, onun zaten bir, bir de bu P U B G'de oynuyor. Baksanıza zaten P U B G'ye benziyor oyun. Çimenler var bak, pusma. Allah. Bir de bahane uydurma güzel olmuş. Bu bir de bir P U B G karakteri. Neredeyse adamın kendi karakteri. Niye hiç adam ne kadar fakirmiş diye söylerseniz de abi adamın konsept konsept konsepti. Ama ama oyunu bırakacağım vallahi ama ya. Çok gıcık. Ya ben zıpladım orada bak, zıpladım zıpladım. İlla dibine girmeniz lazım. Fazla zıplamıyor sanki hafif.
Hasat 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 yumrukla girseydik bak bak değmedim bile. Çok gıcık gençler, çok tam dibinde zıplamanız lazım. Bu da çok zor yani. Ama biz bunu dünyaya konu kıranları sen göreceksin. Of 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 sıralamayı bir göreceğim bir göreceğim. Anam sıralama sıralama değil. <laughs> Kaç kaç milyonlara ulaşmış el alem. Ben daha <laughs> seksenle ulaşıyorum. Yüzü daha ulaşamıyorum. Anca yüzü böyle bir a, backstep. Böyle bahaneler vuruyor da abi ben zıpladım ya, zıpladım. Oyun çok gıcık gençler ya. Ama güzel oyun bak şimdi. Ne diyelim, güzel oyun Allah aşkına. Allah aşkına güzel oyun. Bu da beni Z Suat dinliyorsan ya da Teneke kafalı mı desem. Of of. Beni dinliyorsan eğer. Abi sponsor olur musun benim? <laughs> Beleş para kazanacağım abi aga. Beleş para kazanacağım. Seni takip ediyorum. Gençler size P U B G'de çok güzel pusu tek... Ama vallahi ama sinir krizi geçirdim he. Abi sinir krizi geçirdim ya. Sinir krizi geçiyorum şu an. Kıyı kıyı. Abi zıpladım. Oh! Lan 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 lan. Alanda kaldım. Onda alana kalınca bir de şu alana kalınca ölmemiz lazım. O, onu düzeltin. Abi aga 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 aga. Çay içmem lazım. Arkadaşlar çay ne alaka diye sorarsanız pusucu itemi de. Abi bu adam bir, bir pusucu, P U B G'de bir pusucu. Abi pusu tekniklerini görmeniz lazım aga aga. Üf üf üf. Ne pusu teknikleri var adamın. Yani görseniz aga. Yani pusu, pusuya düşme ihtimaliniz zaten böyle bir pusu yapsan adamların düşme ihtimali yüzde yüz. Abi red zone. Lan red zone değil lan. Blue zone. <laughs> Blue zone. Red zone, blue zone. Bana para ver. Bana para ver. Aykut Elmas'a selam. Kendimi tokatladım gençler ya. Vallahi ya. Ya hocam bana para ver. YouTuber'layan hali bana para ver. Tamam. Zsuat kesin bana şey olmayacak sponsor. Lütfen lütfen.
Ya. Aga. Ya. Ya zıplıyorum Allah. yirmi beşte geliyor gençler. yirmi beşte bu eleman geliyor. Bak. Abi. Gençler manyağa döndüm ben. Ben manyağa döndüm. Ben bu oyunu oyunu bırakacağım. Abi çok zor ya. İmkansız. Abi ben, abi benim mutluluğum değil. Bu kadar yani noob değilimdir ya. Yemin ederim şu dinozor oyunundan daha zor. Bu ne oğlum ya? Adamın yürüyüş ellerine bak aslıcı. Zıpla. Zıpla. Gözünü sevdiğimin. Zıpla, lütfen gel, adam geldiğinde zıpla oğlum. Zıpla. Aga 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 aga. Yapma yapma. Arkadaşlar. Benim. Sıralama. Bak gör sıralamayı. Bak gör. Şu an yükleniyor sıralama. Forksan. For Johnson. Birincisi. Webber, Hasan ikinci, Kaan Kerry, Dead Lino, Fegnop, Alp, Alperen Yaman T R. Adam iki tane sırası var, anasını satayım. Gacha Mortis o ne lan? <laughs> Oğlum. Göklerde kartal gibiydim. Kanat. <laughs> Göklerde kartal gibiydim. Volkan Kol. Ama zıpladım vallahi yüz kez bastım, yüz kez. Bastım bastım bastım. Çok kasıyorum. Oyun kasıyor. Bu ne biçim alan oğlum, yarış arabası gibi asıcı. Aga lütfen, aga aga lütfen. Lütfen lütfen Rezon geliyor musun? Rezon. Rezon. Oradan da öldürmezsin yani. Zaten öldürsen dünya rekoru. Rezon'a artık bayağı düşmanım yani. Bu oynadıkça sana Rezon'a artık bayağı düşman oldum. Rezon Allah seni bildiği gibi yapsın. Beni sattın lan Rezon. Affetmeyeceğim seni.
Batsın oyununuz. Ben hayatımda bir oyunda ama bir oyunda bu kadar sinirlenmedim. Skorlara bakan benim skorlarıma. Oğlum tümü değil lan benim skorlar senin ben. Allah'ım sabır versen bana ya. Çıldırdım. Şu an sinirden manyağa döndüm. Özel intihar edeceğim. <laughs> Çalım yındırlandı. Bir pusucu atasözü der ki çimenler dünyanın en iyi yeridir. Zıpla zıpla. Arkadaşlar. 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 Pus. Hadi ya. Zıpla zıpla. Oy zıplamasa var ya delirdim, kendime tokatlardım. Başım dönüyor sinirden. Kalk kalk kalk. <laughs> Asker gibi kalk kalk kalk. Aferin çocuğum, aferin. Ben bir arıyı çiçek çiçek. Aferin bana doğru. Dur, ne oldu? Ne oldu anne? Yo. Arkadaşlar. Normalde ben oynamam. Ama sırf sizin için. Bir de like için. <laughs> yirmi dört abone olmuşuz bu arada ha. Aferin. <laughs> Benim gülme tarzıma tükür. Bu arada P U B G videoları daha sık gelecek, bir de P E S videoları gelecek. Lan bir konuşayım şerefsiz. Zıpla zıpla ya, zıpla Allah'ın sevdiğim çocuğu, zıpla. Allah. Zıpla zıpla. Vallahi mı zıpladım? Zıpla. Arkadaşlar zıpladı mı o? Ben, ben zıplamalarına şaşıyorum o kadar yani. Vallahi zıplıyor. Koş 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 Orhan. Öldü, ölseydim zaten manyağa dönerdim. Oyunu bırakırdım, direkt silerdim. Abi bak bunda sinirlenmeyeceğim. Çok gereksizdi. Çünkü ben konuşuyorum. Bu çok gereksiz. Zaten oyunun bu kısımlarında hep adam gönderiyor. Bak ezberledim gençler. yirmilerde adam gönderiyor. kırklarda adam gönderiyor. Haberiniz ola. Bug'ı oyunun ya, bug'ı. Bak işte. Ben.
Hmm. Kaç lan oğlum, ben bunu yüz gün oynasam. Allah'ım rekoru <laughs> yüzlere gelemem. yüz gün oynasam anca şu ana bir, bir yüz, yani anca iki yüzlere gel. Ama gençler görüyor musunuz? Daha fazla zıplaması lazımdı ama daha az zıpladı. Normalde bakın. Maşallah subhanallah bak. Şuradan çimenlerde zıplarken maşallah. Bir de adamlarda deneyelim. Zıpladı mı lan o? <laughs> kırk gönderecek adam. Zıpla. Adamın kafasına diyor. Adamın kafasına ya. En izleyemeyimiz pusucu. Bu arada gençler bu ara bir ara pusuculu, pusuculuklara bulaşacağım. Size pusucu taktiklerini söyleyeceğim. Bir de P U B G, P U B G türlerini söyleyeceğim. P U B G oyuncu türleri. Yani videolar geliyor gençler, sabırlayın. Agalar yani yirmi abone olmuşuz. Vallahi mı demedim lan rezona. Şu an kendimi perfect player man diye oynuyor sanıyorum. <laughs> seksenlerde bir şeyler gönderir. yirmi yirmi artıyor aga. yirmi yirmi artıyor. Bakın. yirmi yirmi artıyor. Yüzlerde bir şey gönderecek. Bakın. Aga bak burada hiçbir şey demeyeceğim. Bu gerçekten zor. Bu zor. Bu zor. O kadar zor yapmış ki aga da. Yani yüzlere gelince dikkat, bu iyi bu aldım ben, tava çıktı bana. Tavalayacağım anasını. Abi aga. Oha oyun bozuldu. Böyle kaldı sadece böyle. Tamam oğlum. Kendine gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kayıt alıyor değil mi lan? <laughs> Lan lan ne? Ne? Kulaklığım yalnız benim kulaklık kopsa zor. Yalnız bu aralar P E S videolarını çoğaltacağım çünkü hiç P E S atmamışım, bir de Among Us atacağım, merak etmeyin gençler.
Atladım mı? Atladım. Herkes gözünle gördüm. Oyun bu oyun ya oyun. Oyunun gıcık. İyi tamam. Tamam. Sakinim. Sakinim. Zsuat'ın evine basmak istemiyorum. Oğlum Zsuat bana evine bastırtacaksın. O kadar gıcık bir oyun yapmışsın oğlum. Zıplıyoruz yani. Zıplamıyor ki bizim yani. Benim peşinde. Ya oğlum bir de çaplak vermişsin. Burada da skin. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum. Merhaba. <laughs> Devam ediyoruz gençler. Abi. Gençler o kadar uzun mola yaptım ki. Ses geliyorsa özür dilerim. Evet, sinir on bozucu oyunumuza devam ediyoruz. Sinir bozucu oyunumuza devam ediyoruz gençler. Ses geliyorsa özür dilerim. Az önce o kadar heyecandan döndüm ki ya gençler. Annem telefonda konuşuyordu. Gıcık oyunumuza devam ediyoruz. Annem telefonda konuşuyordu. Aman ben dedemle top şeyle adını söyle balonla bir maç at, bir voleybol attık, bir voleybol, voleybol, voleybol. <laughs> Beni peyami, beni bir. <laughs> İnsan böyle ölmez, ölmez, ölmez. Beni peyami, beni peyami. Oha oyun bug'a girdi. Oğlum oyun bug'a giriyor. Normalde bak bu böyle, neyse boş ver anlarsınız. Aa! Beni peyami. Ağzı ne yapıyorum? Ana. Ben Koporhan. Uy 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 uy. Gel yiyorsan. Evet şimdi oyunumuzun şunun yerine dönebiliriz. Ve ben bir pusucuyumdur arkadaşlar. O yüzden pusuyu pusu yapmam lazım. Pusu var ya güzelmiş. Deneyeceğim bunu adamla. Aga bu varmış. Güzel lan, bu varsa ben bunu kullanırım. Ya. Oğlum hiç bekleyemeyeceğim, anasını satayım.
Perfect player man. Aga. Ben bu vallahi çok erken bırakırım ha oyunu, gıcık oldum. Oyuna vallahi gıcık kaptım oğlum ya. Teneke kafa oğlum, öyle oyun mu yapılır? Vallahi sinirlerim bozuldu. Bir oynayayım dedim, tövbe bismillah. Oynamaz olaydım. Ama güzel oyun yani, ne diyelim. Allah aşkına yani emek var mı? Var. Yani emek hırsızlığı yapmayalım lütfen. Her kişi emek hırsızlığından dolayı <laughs> vefat ediyor azıcı. Şunun süre işini sevdim yani. Süre olması lazım zaten yani. Uzun süre çimenlerde gitsen zaten oyunu kazanırsın. Gelme. Abi çok iyi yerde geldik. Dünya rekoru kırıyoruz gençler. Ogo. Gördünüz mü? Yok artık. Artık bayağı açtı. Ölmem ben abi. Öl ya. Ya burada yapma. Vallahi burada yapma ya. Vallahi benim ben şu an sıralamalarda kaçım bilmem. İki dakika arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika annem saat kaç diye sordu. Ben de onu keseyim dedim. İki dakika boş yapmayalım dedim. Yani birazcık da eğlenceli içerikleri birazcık kısa, boş yerleri kısacağım yani. <laughs> Eğlenceli içerikleri kısacağım. Nasıl? Ay. Bacağımı yanlış bir hareket yaptım da. Ben bir pusucuyum. Ben bir pusucu insanım. <laughs> Gençler videoyu bitirmeyi şu an düşünüyorum. Çünkü bu çok gıcık etti oyun benim. Benim keyfim. Özellikle benim şu para yapmam, bana pay ve o huyumu sev, kendim kendi huyumu sevdim. Yap.
Gelme gelme lütfen. Adam gelme. Var ya ben çimenciyim ya. Beni beni beni. Hop hop. Ben bir pusucuyum. Ay. Artık oyunu çözdüm gençler. Artık oyun çözüldü. Şimdi işiniz bitti agalar. Şimdi işiniz bitti. Za hadi bakalım. Bug'ı buldum gençler. Adamların geçmenin bug'ını buldum. Pusmak. <laughs> Bak bu yani, zıplamak gerek yok üzerlerinden. O kadar yani. Çimen. Pusucunun olma. Sabır Allah'ım sabır. Allah'ım sen bana sabır eyle ya Rabbim. Bu mu ya? Rezonuna bastı. Rezon mu? Niye öldüm lan ben? <laughs> Arkadaşlar Allah.
Hayır, burada konuşmak yok.
Allah'ım. Beni gibi. Agalar çok basit oynayacağız. Aga zıpladım ama bak bu oyun, bak hiç sevmedim şu oyunu. Taktik bu. Böyle yener miyiz? Rush. Aga piksel oyun gibi ya. Piksel oyun gibi. Aga uy. Aga zıpla. Aga demeye başladım oyun. Aga. Neyse gençler, bugünlük bu kadar olsun yani, gına geldi. <laughs> Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.